CANKURTARAN file olarak güvenlik filesi montajımız. Hemen geçen hafta da şuradan bir dönüş yapayım. Bakın. Bu balkona da geçen hafta geldik yaptık. Evet, CANKURTARAN file olarak herkese hayırlı işler dileriz. CANKURTARAN file olarak Devteş'te çarşamba pazarı hemen köşesi. Şu pazar zaten. Burada müşteriler işçiliğimizi kontrol edebilirler. Kuş filesi montajımız. Şu demircak yoktu. Direkt ben kuş filesi yaptık. Sıfır hata. Mükemmel işçilik. Baştan sona şöyle yürüyelim. Bayağı büyükçe bir balkon. Normalde böyle uzunca balkonları kuş filesi yapmak çok zordur. Çünkü yukarıdan kancaları taktıkça file yanfırı böyle kasmaya başlar. Tabi binlerce balkon, balkon montajımızdan dolayı bu kasıntıyı nasıl başa gelir artık elimize alışmış durumda. CANKURTARAN file Şanlıurfa iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. CANKURTARAN file herkese hayırlı işler diler. Kurtaran file olarak <clears throat> Devteş'te çarşamba pazarı hemen yanı kuş filesi montajımız. Baştan sona kusursuz inşallah. Çengel sıkılığına bakın, çengel aralarına bakın. Asla kuş girmez. İletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Bu sakinlerde oturan varsa şuradan Cuma pazarının orası. Şuradan göstereyim. Şuradan Cuma pazarının oralar. Buradan bakabilirsiniz. Tam köşesinde. Evet, CANKURTARAN file olarak kuş filesi montajımız. Şöyle ara çengel aralıklarına bakın. Bir o kadar daha aşağısı ve yanlar olmak üzere. Kusursuz işçilik, asla kuş serçe giremez Allah'ın izniyle. Gelmişken şu, şu binaya da yapmıştık geçen sene. Bunu, buna kedi filesi yapmıştık. Tekrar reklamını yapmış olalım.
Bu da aynı şekilde. Çengel aralarına bakın. Hiçbiri diğerini kıskanmaz Allah'ın izniyle. CANKURTARAN File Şanlıurfa iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Herkese hayırlı işler dileriz. Evet, CANKURTARAN File olarak kedi filesi montajımız. Şöyle camın arkasından şöyle rahat rahat cam da silinebilir. Bir sıkıntı yok. Baştan sonra Allah'ın izniyle kusursuz. Hiçbir yerden kuş giremez. Asla. Şöyle çengel araları bakın. Çok kısa mesafede şöyle diyeyim. Şöyle kamera balık gözü çekiyor diye çengeller biraz fazla aralıklı gözükebilir, ona yanılmayın. Geniş açıyla çekiyoruz ki file daha rahat her tarafı gözüksün. CANKURTARAN File Şanlıurfa iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Herkese hayırlı işler dileriz. Evet, CANKURTARAN File olarak Toki Maşuk D G evleri, sarı binalar, güvenlik filesi montajımız. Tabii bunu biraz değişik yaptık. Çünkü niye değişik yaptık? Şu arası hiç yok, altı da boş, çok ince bir şey var. Oraya vurur vurmaz o patlar. Mermer çatlar. Onun için iç, içeriden yaptık. Genelde biz korkuluğun arkasından yaparız. Ama bu şekilde de yapacak bir şey yok diye bu şekilde güvenlik filemizi yaptık. CANKURTARAN File Şanlıurfa iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. CANKURTARAN File herkese hayırlı işler diler. Evet, CANKURTARAN File olarak Toki Maşuk D G evleri güvenlik filesi montajımız. Bu montajı pencerenin içinden yaptık çünkü şu kenarı görüyorsunuz. Mermeri çok kısa tutmuşlardı. Hiç payı yoktu. Matkabı vurur vurmaz orası patlardı. Onun için içten yaptık. Yine de çok güzel bir şekilde yapmaya çalıştık ve öyle de oldu. CANKURTARAN File Şanlıurfa iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Herkese hayırlı işler dileriz.